Tamam.
Evet arkadaşlar, biz evimizin büyük bir bölümünü bitirdik diyebiliriz. Çoğunluğu bitti. Gördüğünüz gibi çam ağaçları gölgelendirme yapıyorum böyle. Evet. Birazdan İpekçim bahçe şey e, balk <laughs> İpek evin içine girdi, çıkmıyor.
Hmm. Arkadaşlar.
Büyük ihtimalle İpek bu gece burada yatacak, orada yatacak. Öyle mi İpek?
Belki yatarım.
Bebeklerini getir bakayım bir. İçine yerleştirelim.
Anne ya, videonun önünde niye söylüyorsun?
Niye? Ne olacak? Onlar görmeyecek mi?
Benim bebeğim yok ki.
Yok mu bebeğin?
<laughs>
İpek'in bebeği yokmuş arkadaşlar.
Var ama getirmek istemiyorum.
İpek'in hiç bebeği yokmuş. Yazık ona.
<laughs>
İpek'e bir tane bebek mi alalım? Ne yapalım? Kargoya getirtirelim bir tane İpek'e bebek.
Bebeğim var ya anne.
İpek'e benzeyen bir bebek getirtirelim.
<laughs> Getirelim, evet. Bana benzesin bebek.
Tamam. İpek'e benzeyen, İpek'in ikizinden bir tane bebek getirtirelim. Bakalım internette bulalım bir tane. Olur mu İpek?
Ey.
Bir evde iki tane İpek olduğunu düşün.
<laughs>
Evet. Kuşlarımızı da boyadık.
Bir evde iki, iki.
İpekciğim hadi gel bana yardım et ama yoruldum ben de.
Anne ya sen çalış.
Bu evin dış cepheyi, ön cepheyi hangi renk boyayalım?
Ee, bilmiyorum.
Turuncu olmaz. Turuncu renge boyadık. Kırmızı renge boyayalım mı?
Evet.
Gel birlikte boyayalım ikimiz bir taraftan. Evet arkadaşlar. Şöyle evin dışını boyayalım. Önce şu taraftan başlayayım şöyle. Hızlı bir şekilde. Evet. Harika bir ev oldu gerçekten.
Arkadaşlar ben içeride başka şeylerle uğraşıyorum.
Ne yaptığına bakabilir miyim? <laughs> Ne oluyor burada? Ha?
Bana fener gerek.
Şu içerideki gece lambanı bir getir bakalım. Eve bir tane lamba takalım, bağlayalım.
Hangisini?
O dediğim vardı ya deminki. Bir getir bakacağım, onun pilini takalım.
Fener mi?
Hayır hayır, fener değil. Pilli vardı ya.
He, mumu olan içinde.
Evet evet, içinde mum olan.
Ama onun mumunu ben bitirdim.
Getir bir bakacağım. Evet arkadaşlar, böyle duvarları şekilli şekilli boyuyorum. Şahane görünüyor. İpek, ben evin dışını boyamaya başladım bile, bitecek şimdi.
Anne bitmek, bitmek üzere mi yoksa?
Evet. Şöyle aşağı doğru yağmur şeklinde boyuyorum.
Sana bir sürpriz geliyor.
Hı?
Sana bir sürpriz.
Neymiş o?
Bekle, geliyor, kapat.
Evet, şimdi
Hazır mısın?
Geliyor, atıyorum.
Evet arkadaşlar.
Dur.
Bir dakika İpek'cim.
Geliyor. At.
Çöpü mü attın bana?
<laughs>
Şu lambayı bir getir de deneyelim, evine ışık yapalım hadi. Evet arkadaşlar. Evimizin duvarı da bitiyor. Gördüğünüz gibi. Biz bu boyaların üzerinden bir kat daha geçeceğiz gibi görünüyor. İpek'cim evini dağıtma. Daha onları monte yapmadık. Montajlayacağız onları.
Ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Çünkü şuraya sabitlemeye çalışıyorum ama sabitleyemiyorum.
Neyle? Bantla mı?
Çıkayım mı anne?
Bantla yapılmaz o. Onu vidayla falan babam bir şeyler yapar artık. Vidayla mı yapar?
Çıkıyor. Çıkayım mı?
Yapıştırıcıyla mı yapar artık? Çık. Çık da biraz yardım et bana, gel.
Oh be. Çok sıcak içerisi.
<laughs> Evimizde hiç eşya da yok.
Arkadaşlar.
Ne yapıyor acaba içeride deminden beri?
<laughs>
<laughs>
Anne bu ne?
Olmamış mı?
<laughs> Çok güzel olmuş. Kapıyı boyamadım.
Şey, Anıl'a şu etik etiket defterini bir getir bakayım bana. Onda ne etiketleri var?
Tamam, nerede hiç bilmiyorum.
Kitaplığına bak. Kitaplığındadır. Hadi bak da gel.
Biraz önce sanki sen benden bir şey istemiştin.
Evet, hem onu dedim hem de bir şey e, lambayı dedim.
Ha.
Pilli lambayı getir bana.
Ha, planlama mı?
Getir, ben ona pil takarım. Pil var bende. Evet arkadaşlar. Evimizin duvarı da bitiyor.
Ya.
Gördüm ama bir oyun parkımız kaldı. Bir de kapı kaldı. Kapıyı şöyle elimle tutarak boyayacağım. Şu elimle boyayayım. İpek kapını da aynı renge mi boyayayım?
Hayır, boya. Beyaza boya.
Artık çok geç ama. Eyvah. Boyam evin içine kaçtı. Boyam kayboldu. Hah, buldum. Evet.
Anne ikisini de bulamadım.
Evet arkadaşlar. Kapımızı da boyayalım.
Ama fener aldım.
Tut yukarıdan bakayım. Şu evin, dur oradan değil, bir dakika ver bana. Gir bakayım evin içine bir. Kapat kapını. Işık geliyor mu bak bakalım. Evet arkadaşlar, evimize biz ışık yaptık. Bunu buraya yapıştıralım.
Kapıyı açtım.
Bir dakika.
Aa çok iyi.
Oluyor mu? Aç kapını görelim biz de.
Çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar. İpek'in evine ışık da taktık.
Öyle düşmez değil mi üstüme?
Yavaş yavaş artık İpek'in evinin düzenini kuruyoruz. Yok yok düşmez, bağlayacağız bunu buraya da.
Hı.
Güzel oluyor mu?
Oluyor.
İyi bakalım. Bir de ben bakayım. Tut arkadan. Gel. Şunu tut bir de ben bakayım.
Sen
Ben de gireceğim bu eve. Ben de yaşarım biraz.
nereden tutuyordun? Ha şurada.
Yukarıda. Tut bakayım. Oo çok iyi. Işıkları kapatınca onu kullanabiliriz İpek. Akşamları bir gün kutu evde kalma challenge yaptığımız gün bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar ev bence maket ev gibi çok güzel oldu.
Evet, İpek hep diyordu zaten böyle hazır evlerden ama biz böyle
Ama onlar artık çok bebek şey.
evet biraz küçük onlar. Onun için hiç almayı düşünmedim. Oyunu eyvah ne düştü? Çatımız uçtu İpek.
Arkadaşlar çatıya biz bunu koyduk bakın.
Onu yapıştıralım bence oraya.
Anne koltuğun kenarında ne olacak?
Hı? Alırız oraya bir tane zaten o. Yırtılmaya başlamıştı artık. Evet, şu çam ağaçlarının aralarını da boyadık mı? Kapının büyük bir bölümü de bitiyor.
<laughs>
İpekciğim oldu mu?
Çok güzel oldu.
Şu. Ama biraz bana yardımcı ol anneciğim.
Kırkını bulayım. Beyaza.
Şu dürbünün etrafını boya. Eyvah.
Oh.
Kırmızı renk nerede? Başka yok mu?
Kırdım.
Yok, o zaten kırıktı, ben kırmadım.
Ha, tamam. Anne göremiyorum.
İkimiz aynı yerde çalışmak çok zor oluyor da. Ee, şu yeşille şu ağacın boyanmamış yerlerini tamamla ya da şu oyun parkını tamamla, bu tarafa geçip.
Oyun parkını boyayacağım. Oyun parkını maviye boyayacağım arkadaşlar. Açık mavi, koyu mavi, turuncu, pembe ve yeşil ve siyah renklerini kullanacağım.
İpek kırmızı rengim bitmek üzere. Küçük kaldı.
Bu renkleri kullanacağım.
Evet. Ben de bu tarafa geçeyim o zaman. İkimiz aynı yerde zor oluyor anneciğim. Bu tarafa geçeyim ben. Ay, İpek halı da yırtılmış. Halıyı kim yırttı?
Hani?
Dur şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu boyanmayan yerlerini de kapatalım her yerini. Kutu şekilli olduğu için böyle yapınca duvarlarda şekilli görünüyor.
Anne sen bunu bu şekilden istiyorsun zaten.
Evet. Benim çok hoşuma gidiyor böyle kiremit şekli.
Bence arkadaşlar hiç güzel değil.
Ne?
Şunlar.
Nedenmiş o? Bu şekil mi?
Hı hı.
Niye güzel değil mi?
Ben hiç sevmiyorum.
Hı?
Ben hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ben sevmiyorum bunu. Bence çok güzel bir şey değil. Duruşunu hiç sevmiyorum asıl.
O zaman kendi evine niye böyle yaptırdın?
Anne benim evimde falan.
Bu evde.
Anne kutunun şekli öyle, ne yapayım?
Katlamalı yapabilirdik boyama yapmak yerine o zaman, madem hoşuna gitmiyor bu şekil.
Bakın.
Benim çok hoşuma gidiyor ama. Anıl! Anıl görünce çok şaşıracak İpek. Evet arkadaşlar. Evimizin İpek. Eyvah gene düştü bu çatı. İpek ikinci katını da bence bu boyalarla yapalım. Değil mi?
Anne!
Elinden tut da getirecektim bence.
Gel bakalım.
Elinden tut da getirecek.
Arkadaşlar ben anlatıp geliyorum. Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, biz evimizin büyük bir bölümünü bitirdik.
Gel gel gel.
Harika oldu bence, değil mi? Oo harika gerçekten bu.
Arkadaşlar Anıl gel.
Anıl gel gel, bak burada ne var?
Ne yaptınız ya?
Ta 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 ta. Kocaman bir ev yaptık ikimiz Anıl. Gir bakalım eve. Işığı bile var evimizin. Yap İpek ışıkları. Çatımızda koyalım. Hı?
Ah!
Gördün mü? <laughs> Anıl ve İpek'in artık bir evi var.
Kapı. Kapı.
Anıl bak burada kapını çaldığım zaman dindan.
Kim o?
Dindan. Dürbünden bak bakayım kim gelmiş.
Bizim nerede?
Burada burada burada. Kapıya bak, kapı kapı. Girdiğin taraf. Bak bak bak, parmağım burada. <laughs> Dindan. Aç kapını. Geleyim mi ben de? <laughs> Güzel mi?
Güzel.
Çok güzel değil mi?
Geri gireceğim, geri.
Ha?
Geri gireceğim.
Hadi gir bakayım bir daha. İpek ikinizi alacak mı? Gir bakayım bir.
Ay.
Dur anneciğim, onu daha yapıştıracağız. Onu öyle tutmaz, bantonu taşımaz.
Ay.
Gir bakayım, ikinizi tutacak mı? Alacak mı? Tutacak mı demişim.
Aldı.
İkinizi alıyor mu? Kapınızı kapatın bakayım. Işığı yakacağım ben şimdi. Hazır mıyız? Yanıyor mu ışıklar? İpekçim, İpek Anıl, bu pencerelerinize de perde yapalım.
Aa, bu, bunlar asılıyor.
Güzel mi?
Güzel.
He?
Bir kapıyı salıp kapıyı çalın.
Kapıyı mı çalayım? Dur. Evet.
Kim o?
Dindan. Kargo.
Oy.
Ay, kaçıracağım bu çocukları. Kargocuya hemen kapı açılır mı? Gelin bakayım buraya. Eyvah. İşte böyle herkese kapı açılır, açınca alır kaçırırlar.
Kim o?
Ya da böyle tutar çekerler. Çıkın bakayım, hadi bitirelim evimizi, öyle devam edelim. Çıkın.
Arkadaşlar. Ben, ben sıkmıyor.
Evet.
Oh, çok güzel.
A- Anıl. Anıl bugün bunun içinde uyuyacak galiba. Gel, daha bitmedi, biraz bize yardım et gel. Daha ikinci katın montajını yapacağız İpek.
Ne?
Burayı montajlayacağız bak. Anıl.
Var. Oraya bir ışık yapmamız gerekiyor.
Anıl içine yatmış uyumuş bile ya. İpek. Anıl içine girmiş yatmış. Şuna bak gel.
Ya Allah deli ya.
Evet arkadaşlar. Biz bir taraftan yapmaya devam edelim. İpekçim pembe boyanı alabilir miyim? Bir dakika kapatma.
Kim o be?
Hemen kapaklarını kapatmaya çalışıyor. Bak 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 bak. Ne yapıyor Anıl içeride bak. <laughs> Yakalandın. Gir içeri.
Aa!
Anılcığım biraz kibar davran şu eve lütfen.
<laughs> Ben gidiyorum.
Evet.
Hadi kapımı çalın.
Dinden yap Anıl ama.
Ding dong. Kim o? Ben. Kapı.
Kargocular çocuk mu kaçırıyor? Hayırdır? Bir kere şaka yaptık diye kargocular <laughs> tutup tutup kolundan çekiyor çocuklar.
Ding dong. Açmıyorum ben.
Anıl, etiket defterim vardı ya. Anıl, Anılcığım, anneni dinle. Etiket defterim vardı. Nerede o?
Ettin mi?
Evet.
Hani A yazıyordu ya.
Şöyle etiketlerimiz vardı ya hani bizim. Buraya Anıl ve İpek'in evi yazalım. Bu harfleri getir hadi. Harf etiketi defterim vardı ya hani.
Ben, benim bir tane yeni aldığımız defter mi?
Anne bunu çöpe atmayacağız değil mi?
Hayır hayır. Diğerini getir. Hadi ha, buraya İpek ve Anıl'ın evi yazalım.
Nerede ki o Anıl?
Bir kitaplığınıza bakın.
Ben baktım. Su mu?
Hadi. Getir bakayım bir. Anıl'da bir tane etiket defteri vardı. İpek harfler vardı ya.
Uçtu gitti. Ha, hatırladım.
Şuraya Anıl ve İpek T V yazalım hatta. Kanalımızın adını yazalım. Olur mu?
Olur. Neden olmaz?
Şuraları şöyle geçelim ki biraz daha belirginleştirelim rengini.
Yapmasaydım keşke.
Hı?
Yapmasaydım.
Neden? Gider gelir ben bunu boyarım artık.
Etkirdim.
Onu değil anneciğim.
Hani?
Şu büyük bir defterim vardı ya.
Hani?
Etiket defteri.
A yazıyordu. B, C, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z.
Şöyle büyük bu tarafa doğru açıyorduk hani. Çantanı okula götürüp getiriyordum bir ara.
O nerede? Bilmiyorum. Arkadaşlar gitmiş harf defterini getir dedi. Buna getirmiş. Ya bunu biz ne yapalım ya?
Not defterini getirmiş. Onunla ne yapmamızı düşündü acaba Anıl?
Her buraya böyle kes yapacağız.
Bakayım. Bence güzel oldu. Niye yapma dedin anneciğim?
Hayır.
Bence gayet iyi oldu bu renkli üzerinden geçmek. Renklerini böyle.
Artık bura anıları. Arkadaşlar çok güzel.
Bu evimizi nereye montaj yapacağız? Şu köşeye mi?
Ha.
Ay, dur. Kaldırma onu öyle.
Hoppa.
Şu köşeye montajlayalım bunu. Oradan hiç kaldırmayın. Devamlı orada kullanın, tamam mı?
Ama anne buralar.
İçine de eşyalarınızı yerleştirin. Herkes bunun içine yerleştireceği eşyalarını getirebilir. İkiniz eşit miktarda eşya getirin ama.
Yok biz buna eşya yerleştirmeyeceğiz değil mi? Bence
Anılcığım. Çık çık.
Altı. Annem çek şunu koyalım.
Evet arkadaşlar. Oldu mu? Aşağı kat biraz karışık mı oldu?
Çek anne.
Bana mı öyle geliyor ya?
Biraz. Ana.
Kırmızı biraz karışık oldu. Anılcığım lütfen ama.
Merhaba.
Hadi çık artık şu evden. Daha bitmedi o ev zaten. Çık.
Hayır.
Çık çık. Başımıza iş mi aldık? Ne yaptık İpek?
Ben de Anıl'ın telefonuna bakarım o zaman. Telefon
Şşt, güzel konuş ablamla.
Dur.
Evet arkadaşlar, kırmızı rengimiz varmış. Biraz daha üzerinden geçebilirim bunları. Videoyu kapatınca da zaten bir taraftan ben bunu boyayacağım çünkü şu açık kalan yerleri tamamen kapatmam gerekiyor.
Arkadaşlar videonun son bölümlerinde sadece annem çalışıyor.
Evet. Niye ben çalışıyorum? Bu ev benim evim mi? Eyvah. Buluta taşırdım. Şuraları da boyayalım. Evet.
İşte geliyor.
İşte geliyor. Anıl o telefon oradan düşer.
Düşme.
Evet arkadaşlar. Şimdi evimiz bitti mi? Ben şu Anılcığım bir dakika lütfen. Hadi İpek'le birlikte bir eve girin bakalım.
Arkadaşlar şuna bak.
Ben izlem sadece.
Gir bakalım. Bak buraya. <laughs> Arkadaşlar tipe bakın. Allah'ım yukarıdan gösteririm ben de size. Bak buraya.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar yaptığına bakın. Eve bak ne oldu? Evi ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın Anıl? Evi mahvettin. Arkadaşlar evin çatısı uçtu gitti. Bye bye. Ev yırtılır bir daha yapma. Ya. Oldu mu? Oldu. Çatısını da koyalım. Arkadaşlar onu bu ev iki günde galiba mahvedecek.
Yırtalım.
Ay, Anıl gel bakalım arkadaşlara. Bırak. Gel çık buraya. Arkadaşlar hoşça kalın diyor.
Al.
Gel buraya Anıl. Gel buraya. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.